Selam millet. Ne haber? <laughs> Saçma bir giriş oldu. Neyse. Şimdi ben Marmaris yolunu çok severim. Ara sıra da gidip geliyorum böyle. Tek başıma da olsa yapıyorum yani. Yani genelinde pek bir halk yok. Ama özellikle iki noktası. Yani birazdan geleceğim Sakar virajları ve de ondan sonraki Çine virajları. Hani meşhur motorcuların sürekli gittiği yer. Hani bu taraflara gelmemiş motorcu arkadaşlarımız varsa, bu virajları görmedilerse görsünler diye kaydını alıyorum. Bayağı keskin, şu özellikle Sakar bayağı keskin viraj. Bayağı keskin virajları var. Hani motorcular çok sever orayı yani. Böyle biraz varyant tipli bir virajdır. Şu Sakar virajlarını geçeyim de. Şu benim meşhur bir egzoz cezam var. O konuda birkaç fikrimi söyleyeyim. Onlarla da ilgili bir şeyler söylemem gerekiyor çünkü. Hava çok rüzgarlı ya. Bu nedir ya? Evet, ilk keskin virajı buradan başlıyor Sakar virajının. Tam U dönüşü yani. Bu virajlarda biraz dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü hani biraz geniş başlayıp bir anda daralan bir viraj tipi var çünkü. Yani viraj içinde viraj gibi. Öyle düşünün. Yani çok gaza gelip, daha doğrusu ilk defa geliyorsanız bir tur inip çıkıp ondan sonra hani virajı yapın. Hani ezberleyin yolu, ondan sonra yapın. İlk gelen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Çok sürekli gelen arkadaşlar zaten artık ezberlemiştir bu virajı da.
Hoppa. Buraya bak işte böyle birden daralıveriyor. Burada yaklaşık yani 45 artı yatırabilirsiniz motoru. Bakın birden daraldı, gördünüz mü? İşte bu bayağı bela bir <laughs> viraj tipi. O yüzden dikkat edin hani nasıl o viraj genişleyip hızlanıp bir anda patlamayın yani. Ufak S'ler de var böyle hani çok etkili olmayan. Burada hani yolu senteleyebilmeniz açısından bu ufak S'ler biraz işe yarıyor yani. Bak burası da çok keskindir. Tabii böyle arabalar geldiği için biraz yavaşlamak zorunda kalıyor İnsan, o kötü. Yavaşladığın zaman bu sefer motorun yatma riski çıkıyor. Böyle işte yokuş çıkarken araba sollayanlar falan. Yani daha hızlı girebilirsiniz viraja ama yani tabii biraz profesyonelleştikten sonra. Mesela bak bu düz girdi, mesela burası keskin bir virajdır. Böyle açılan arabaların yanında dikkat edin. Bazen size böyle yol vermemek için arayı kapatanlar falan. Bunlarla baş etmeyi öğrenmeniz lazım. Çok güzel virajlar aslında. Yol boş olacak var ya, çok keyifli olur. Ama çok işlek bir yol. Hani sürekli araç var. Böyle çok fazla gazlayamayabilirsiniz.
Bir de lastikleriniz kesinlikle iyi olmalı ha. Onu ayrıca belirteyim de. Yani burada lastikleriniz kötüyse çok kötü olur ha. Ya bununla idare ederim deyip sakın <laughs> viraja girmeyin, dalmayın. İşte burası. Şu geçtiğimiz bölge Sakar virajlarıydı. Yol böyle şey olmasa, atıyorum çok kalabalık olmasa daha hızlı, süratli ve daha yatarak viraj alabilirsiniz. Çünkü boş olması niye özellikle söylüyorum? Araç sürücüleri biraz acemi olabiliyor. Viraja girdikleri zaman şeritlerinden çıkıyorlar dışarı. Bu sefer o sırada siz yatmış olursanız sizin için bayağı büyük bir tehlike arz ediyor. Yani o yüzden de hani yol boşken ve daha güvenliyken bu viraj yatırma işlerine girişin. Kendinize güvenseniz bile başka araçlara güvenmeyin arkadaşlar. Biraz tehlikeli olabiliyor çünkü. Şimdi bu arada bahsedeceğim konu neydi? Egzozla ilgili. Geçenlerde bir egzoz cezası yedim. Polisle tabii ki doğal olarak bir tartışmaya girdik. Bu egzoza ceza kesemezsin diye. Şimdi memur arkadaşların şunu biraz önce öğrenmesi ve bilmesi lazım. Yani her gördüğünüz Akrapovic'e ceza kesemezsiniz. Çünkü Akrapovic'in takılması yasak değildir. Yasak olan nedir biliyor musunuz? Motorunuzun trafik kanunlarına göre 78 desibelden daha yüksek ses çıkarması yasaktır. Yani motorunuzu atıyorum isterseniz boru takın, isterseniz bilmem takın ama çıkan ses 78 desibelden yüksek değilse ceza yazamaz aslında. Yani normalde trafik polisi arkadaşların yanında bir desibel ölçer olması lazım, bir de emisyon ölçer olması lazım. Niye? Ya, emisyon ölçen çok küçük aletler var. Avrupa'da falan var yani bunlar. Diğer polisler mesela ceza kesmek isterse emisyon cihazıyla veya desibel kontrolü yaparak ceza kesiyor. Eğer geçmiyorsa, bunlar standartlara uyuyorsa egzoz orijinal olsun olmasın önemli değil. Ceza yazamazlar ve yazmıyorlar da zaten. Ama bizim Türkiye'de böyle değil. Mesela Akrapovic yazısını gördüğü an bu diyor tamam diyor. Yani buna yapıştır cezayı. O uğraşsın diyor. Ben ne uğraşacağım diyor. Anladın mı? Ben memur arkadaşlara bunu anlatmama rağmen özellikle benim üzerimde takılı olan Akrapovic egzozum S1000XR modelin, yani BMW'nin S1000XR modelinin orijinal aksesuarıdır. Yani orijinal aksesuar egzozu. Ve yasalara göre üretilir. Sertifikası vardır. İşte üzerinde yazar kaç desibel ses çıkarır diye.
Ona göre zaten piyasaya girer. Çünkü bu egzozu BMW de satıyor arkadaşlar. BMW yani yetkili bayileri de satıyor. Yetkili bayileri nasıl satıyor? İsterseniz motoru alırken HP tipinde olan modelini seçerseniz bu BMW motorun S1000XR'ın HP'nin üzerinde tabii daha pahalı diğerlerine göre Akrapovic egzozla satın alabiliyorsunuz. Yani sıfırdan alırken. Yani üzerinde onunla gelebiliyor. Ve alabiliyorsunuz. Benim sıfır olarak alabildiğim bir egzoza zaten ceza kesemez. Yani çünkü BMW yetkili servisleri yasa dışı bir egzozu satmaz zaten arkadaşlar. Yani yetkili bayi onlar çünkü. Çünkü bana o şekilde egzozu satarsa bu sefer yükümlülük almış olur. Ben cezayı keser, mesela polis bana cezayı kesti. Bu egzozdan ceza yedin kardeşim dedi. Ben ne yapabilirim? Gidip işte atıyorum BMW'yi BMW'ci arkadaşlar alınmasın. Yani onlar için değil bu sözüm. Hani ben resmi süreci anlatmak için söylüyorum bunu. Benim BMW'dekilerle aram çok iyidir bu arada. BMW Özgür Ülke'yle özellikle hepsini çok severim arkadaşlarım. Bu egzozu işte siz bana sattınız. Orijinal egzoz üzerinde geldi. Opsiyonel olarak verdiniz. Ama ben bu egzozla ceza yedim. Bu cezayı yememem gerekir deyip ben bunu yetkili bayisine yükleyebilirim. Çünkü yetkili bayisi asla trafik kurallarına uyumsuz bir ekipmanı satamaz. Akrapovic de öyle. Akrapovic'i yasalara uymayan modeller var. Sertifikasında yazıyor. İşte bu diyor yaklaşık 100 desibel ses çıkarır diyor. İşte 78 sınır ya. İşte 90 desibel ses çıkarır diyor. Yani bunu sen şeye görürsen neydi o üzerinde sertifikası da görürsen egzozu takmayacaksın zaten. Cezayı yersin. Olay bu. Ben polis arkadaşı özellikle bu orijinal ekipman, orijinal aksesuar buna ceza kesemezsiniz diyorum. O diyor ki bana sen diyor egzozu diyor abart egzoz yapmışsın diyor. Ya abart egzoz nedir kardeşim? Ya bu abart egzoz diye bir şey yok zaten. O abart dediğiniz şey fiyatın daha doğrusu performans birimi. Hani BMW'deki Alpine gibi, işte Mercedes'teki şey gibi, neydi o? Mercedes'in de vardı ya bir tane performans şeyi. AMG gibi, ha. Mercedes'in de AMG'si gibi fiyatında abartı var. Yani o abartı nerede bu şey yaptılarsa, uydurdularsa sen abart egzoz takmışsın deyip yapıştırdı cezayı. Diyorum ki kesemezsin kardeşim. Bak diyorum yarın diyorum siz bana bu cezayı kestiniz ya, şimdi TÜV'e de gitmek gerekiyor ya hemen bir 7 gün içerisinde. Motorunuza 7 gün hariç 7 günden sonra eğer bu işlemleri yaptırmazsanız ilk trafik ekipman kontrolünde, yani trafik ekibinin kontrolünde motorunuza el koyuyorlar bu sefer. Ama o ilk 7 gün içerisinde siz bu işlemleri yapabilirsiniz diye sizi bırakıyorlar. Ama o gün içerisinde yapmanız lazım. Neyse ben ertesi gün direkt sabahtan gittim TÜV'e. TÜV'de dedim ki kardeşim bu egzozdan ceza yedim dedim. Bana dedim kontrolünü yap. Bu egzoz Uyumlu mu? Yani Türkiye trafik kanunlarına uygun mu değil mi? Bana söyle. Arkadaş desibel kontrolü yaptı. Neyse işte emisyonu cartı curtu. Ondan sonra vallahi dedi ki arkadaş bunda bir sıkıntı yok. Yani ölçtü desibelini, 4000 devirde 48 desibel, 3000 devirde 38 desibel mi ne çıktı? Yani yasalara tamamen uygun. Adam bana bu egzoz sistemi, motorun üzerindeki egzoz sistemi trafik malumatına uygundur deyip bir rapor verdi. Şimdi ben bayram tatilinden sonra biz bir izne çıktık. Yani kendime izin verdim açık konuşayım 5-6 gün. Şimdi döndüğümde pazartesi günü direkt sulh mahkemesine başvuracağım. Benim yasal egzozuma, yani Türkiye standartlarına uygun olan egzozuma trafik cezası kestiler diye trafik cezasını iptal diye başvuracağım. Bakalım sonuç ne olacak? Daha başvuru yapmadım. Pazartesi günü yapacağım. Şu an bugün cuma. Bakalım ne olacak? Ya diyorum ki orijinal ekipman diyorum arkadaşım yani. Ben gerçi 11 bin lira mı ne bu egzoz ucu ya? Ve susturuculu bu. Yok diyor senin egzozun diyor. Direkt bağlı diyor. Filtreden geçmesi lazım. Geçmiyor seninkinde diyor. Ya kardeşim XR'ın egzoz sistemine bir baksana. İki tane egzoz çıkışı var. Biri alt devirlerde çalışır. İkincisi işte üst devirlerde 8000 devirden sonra flap'ı açar. Altta bir tane böyle solenoid flap var. İşte 8000 devirden sonra egzoz dumanı daha iyi atayım diye o zaman açar onu. Senin kontrol etmen gereken, bu arada yasalarda diyor ki şehir içinde 35 kilometre birinci veya ikinci vitesteki devirle desibel ölçülür. Yani 35 kilometre hızla ikinci viteste kaç devire gidiyorsanız o devire getireceksiniz motoru, o zaman desibel ölçümü yapılıyor. Yani gidip de 10.000 devire getirirsen 10.000 devirde bütün motorlar ses çıkarıyor 78 desibelden yukarı. O da niye? Meskun mahallelerde insanları rahatsız etmemek için. Çünkü meskun mahallelerde küçük alt devirlerde kullanıyorsunuz ya, işte birinci, ikinci viteslerde. O yüzden hani meskun mahallelerde uygun mu diye bakıyor. Yoksa otobanda bağırırken ona aslında ceza kesemez yani. Seni durdurması gerekiyor. Getir kardeşim motoru 3000 devre veya 4000 devre neyse. Getir motora desibel ölçümü yapacağım diyor. Eğer egzozunuz orijinalse, hani Akrapovic de değil, direkt geldiği gibi standart fabrika çıkışı egzozu da varsa, gene 78 desibeli geçiyorsa 3000 devre gene ceza yazma hakkı var polislerin. Önemli olan burada desibel ve de emisyon. Yani ses desibeli ve de emisyon önemli. Onun dışında egzozun ne olduğunun hiçbir önemi yok. Markasına göre ceza kesemez. İşte boru bu diye ceza kesemez. Zaten boru olursa hani emisyon çıkacağı için, hani susturucudan geçmiyor ya, emisyon çıkacağı için doğal olarak zaten cezayı yersin.
Böyle bir durum oldu. Bakalım ne olacak. Pazartesi günü sulh mahkemesine vereceğim. Ama ondan sonra bu raporu götüreceğim yani. Ben bu egzozu sökmem ya. Yasal olan egzozu niye sökeyim? Ben gidip oraya Austin Racing'in direkt borusunu da takardım. Anasını bellerdim ortalığın. O zaman tabii cezayı yerdik ya. Ve o zaman sesim de çıkamazdı. Zaten ben şey bile yapamazdım. Ne derler onun adına? Polise diyecek laf bile bulamazdım. Niye diyeyim zaten? Hak etmişim cezayı diye. Ama haksız yere ceza yersem sonuç. Bu arada arkadaşlar hani şey diye söylemiyorum. Bu egzoz cezasını eğer iade alırsam onu da yardım derneklerine bağışlayacağım ya. Vallahi bak. Kafaya koydum ama o parayı geri alacağım. Ben çok ceza verdim ya. Hız cezası yedim 1200 küsür lira. Bilmem ne cezası yedim 1200 küsür lira. Onu yedim bunu yedim. Yani hiçbirine gık çıkarmadım çünkü çoğunda da hatalıydım arkadaşlar. Hız cezasında gerçekten hız yemiştim mesela. Yani hız yapmıştım. Yemiştim. Onlara niye şey yapayım? Sesimi çıkarayım. Geç abi geç geç. Ama egzozuma ceza kesemez. Egzozum benim orijinal. Yok orasını sökmüşsün, yok içini patlatmışsın diyor. Lan 11 bin liralık egzozun içini niye patlatayım ben ya? Orijinal Akrapovic için. Allah Allah. Deli misin nesin kardeşim? Akıl işi değil ya söyledikleri. O günkü muhabbeti kayda almadım. Hani çünkü hani resmi kurum çalışanlarını ben öyle internete koymam arkadaşlar. Hani trafikle ilgili bir bilgi veririm o zaman koyarım da. Ama onun dışında koymam. Yani bakın trafik bölge amirliğinin yapması gereken şey, eğer egzoz cezası kesecekse insana, o gün diyelim bir egzoz kontrolü var. Yapacaksa o işten anlayan, gerçekten egzoz konusunda profesyonel olan, yani zihnen de profesyonel olan ve aynı zamanda da elinde de yeterli ekipmanı olan adamları gönderin kardeşim piyasaya. Olur olmadık herkese ceza kesiyorlar ya. Ondan sonra uğraştır şimdi. Ben gideceğim sulh mahkemesine parayı vereceğim de. Ya da zaten sistem de hatalı. Eğer diyelim bu polis arkadaşlar benim bunun cezayı yemeye uygun bir durumda olduğumu düşündüyse şöyle diyecekti. Yani sistemin öyle olması lazım. Polisin elinde değil bu tabii de, yani sistemi öyle ayarlamaları lazım. Trafik sisteminin. Şöyle demesi lazımdı. Kardeşim egzozunun Türkiye standartlarına uygun olduğunu düşünmüyorum. Cezai işlem başlatıyorum. Eğer gidip TÜV'den onay alırsan bu cezayı yemeyeceksin. 7 gün içerisinde gelirsen. Eğer TÜV'den onaylatamazsan egzozunu, orijinal egzozunu takacaksın, gene onaylatacaksın. Ya da gene onaylatamazsan bu sefer cezayı bir hafta içerisinde gelmezsen, bu işlemleri yaptırmazsan yiyeceksin demesi lazım. Bana cezayı önce kesip ondan sonra beni bu işlerin peşine koyup bir de o parayı geri almaya uğraştırmaması lazım, anladın mı? Ama sistem nasıl bir sistem anlamadım yani. Yasa dışı bir sistem yani açıkçası. Yani yasal kuralları uygulayacak kişilerin yaptığı yasa dışı bir işlem oluyor. Sen bilmiyorsun ki elinde hiçbir ekipmanın yok. Ne desibel ölçerim var, ne emisyon ölçerim var. İkisi de el kadar bir cihaz. Alın lan anasını satayım. Alın, uygun değilse cezayı yapıştırın. Onları da belgeleyin. Ben de imza atayım altına hani evet uygun değildi, cezayı yedim diye. Yani bakarak diyor ki bu egzoz şey uygun değil diyor. Sesini kontrol ediyor, sen abart takmışsın diyor. Ya sesinde nesini kontrol ediyor? Al işte TÜV'de kontrol etti adam. 48 desibel çıktı ve elimde de egzozun sertifikası var. Sertifikada da 48 desibel yazıyor. Onu da bak videoya koyacağım şeye, neydi o görüntüsünü, sertifikasının görüntüsünü. Üzerinde de orijinal parça diye yazıyor ha. Neyse fazla uzatmayayım konuyu. Bir de pazartesi günü vereceğim sulh mahkemesine. Sulh mahkemesi uygun görürse parayı bana geri ödenme konusunda o parayı da gideceğim hayır kurumuna bağışlayacağım. Paraya ihtiyacım olduğundan değil. Yani ihtiyacı olanın da oluyor. Allah almak, yani o paraya ihtiyacı olup da geri almak isteyenden de parasını geriye iade almasını nasip etsin de. Ben ihtiyacım olduğundan değil, ben hayır kuruma gitmesini istiyorum ya. Hiç olmazsa bir ihtiyacı olan bir insan faydalansın o paradan. Böyle boşa heba alıyor gidiyor ya. Vallahi. Çine virajın sonuna da şu mezarlığı koymaları pek iyi olmamış ha. <laughs> Allah'ım ya. Hani direkt oraya mı kaldırıyorlar? Ne yapıyorlar sıkıntı yaşayanları? Tövbeler olsun. Ay be. Saatlerce viraj alabilirim ya.
Saatlerce viraj alabilirim vallahi. O kadar keyifli ki. Hadi bakalım. Bundan sonrasının pek hani böyle bir hikayesi yok. Buradan işte Aydın Otobanı'na kadar gidiyorsun. O Aydın Otobanı'ndan da İzmir'e gidiyorsun yani. Bununla sizi boş boşuna <laughs> yani zaten kimse de izlemez. Öyle düşünüyorum. O yüzden. Hadi görüşmek üzere. Keyfinize bakın. Yani racing kullanan arkadaşlara buraları tavsiye ederim ha. Hadi Allah'a emanet olun. Tekerinize taş değmesin.